Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû la te'kulû emvâlekum beynekum bil bâtili illa en tekûne ticareten an teradin minkum ve la teqtulû enfusekum innallâhe kâne bikum rahîmâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Et-tâciru's sadûkul emînu ma'an nebiyyîne ve sıddîkîne ve şuhedâ. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Muhterem Müslümanlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin adetiydi. Nedir o olan adeti? Medine pazarına gider, oradaki insanlarla hasbihal eder ve pazarın durumunu kontrol ederdi. Yine böyle bir gün pazar yerinde dolaşırken bir buğday satıcısına rastladı. Buğday yığınını eliyle yokladı. Üstü kuru olan buğdayın altı ıslaktı. Yani nemli, sulu. Sebebi sorulduğunda satıcı buğdayların yağmurdan ıslandığını söyledi. Yani yağmurdan sulu böyle. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem satıcıyı şöyle uyardı. Öyleyse insanların görmeleri için ıslak olan kısmı üste koyman gerekmez miydi? Bizi aldatan bizden değildir buyurdu. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam, helal ve meşru yollarla kazanç temin etmemizi istemektedir. Böyle emrediyor. Allah rızasının, kul hakkının, helal haram hassasiyetinin gözetilmediği her türlü alışverişi ise yasaklar. Nitekim hutbemin başında okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la te'kulu emvalekum beynekum bil batil, yani aranızda mallarınızı aranızda haksız kazanç ile, batıl ile, haksız kazanç, gayrimeşru şekilde harama bulaşarak yemeyin mallarınızı böyle. Rüşvet, haraç, hırsızlık gibi, hak yeme gibi batıl olan bu işlerle aranızdaki mallarınızı yemeyiniz.
Ancak nasıl olur? İlla ticaretin an teradin minkum. Yani ancak karşılıklı rıza ile kabul ediyorsan bu şekilde sana vermemi olur. Yani rıza şeklinde anlaşarak ile yapılan ticaretle yiyin, böyle ticaretle alışveriş yapın. Haram ile kendinizi mahvetmeyin. Şüphesiz Allah size karşı çok merhametlidir. Kıymetli Müslümanlar, İslam'a göre ticaret ahlakının en önemli ilkesi doğruluk ve dürüstlüktür. Doğruluk ve dürüstlüktür. Çünkü bir insanın güvenilirliği, emin olma sıfatı yoksa o insanla ne arkadaşlık kurulur, ne dostluk kurulur, ne de bir iş ticareti kendisiyle yapılabilir. Bir insan ilk önce karşısındaki insana güven vermek zorunda. O yüzden en önemli ilke doğruluk ve dürüstlüktür. Mümin elinden ve dilinden diğer insanların emin olduğu kimsedir. Yani bu Müslüman ne elinden bana zarar gelir, ne dilinden beni aldatır. Müslüman dediğimiz kimse böyle olmalıdır. Yani hiçbir baskı altında kalmadan sadece dininin emirlerini yaparak böyle olmalıdır. Sadece Müslüman kişi bu şekilde olması gerektiği için böyle olmalıdır. Yoksa insanlara yararlanmak için değil. Allah'ın emrini yaparsak, sadece onun rızasını gözetirsek zaten böyle olacağız. O zaman iyi bir insan olacağız zaten. Yani sadece Allah'ın rızasını gözetsek, sadece onun emrini yapmaya çalışsak, insanları değil de Allah'ı razı etmeye çalışsak zaten insanlar da razı olacak senden. Sen zaten doğru bir iş yapacaksın. Dolayısıyla mümin, değerli kardeşlerim, işinde, gücünde, ticaretinde daima güven veren kimsedir. O alırken de satarken de doğru ve dürüst olduğu ölçüde Allah'ın rızasını kazanacağını bilir. Yalan ve hileye asla tevessül etmez. Zira yalan ve hile ile elde edilen malda hiçbir hayır yoktur. Evet, mal aldığımız zaman nasıl o malın en güzelini istiyorsak, aldatılmak istemiyorsak, satarken de kardeşimize karşı böyle düşünmemiz lazım. Satarken de. Bütün ne kadar kusuru varsa bir malın, o malın kusurunu, zayıflığını, noksanını, eksiğini karşımızdaki kişiye söylemek zorundayız. Çünkü bizim dinimizde bizi aldatan bizden değildir.
Değerli müminler, Allah'a ve ahiret gününe inanan bir mümin, işinde ve ticaretinde harama ve gayrimeşru kazanç yollarına başvurmaz, ölçü ve tartıda adaletsizlik yapmaz, malını satmak için yemin etmez, kara borsacılık yapmaz. Yani malını topluyor topluyor, ne zaman ki piyasada mal kalmıyor, ondan sonra daha fazla değer kazansın, kıymet bulsun diye malını o zaman çıkarıyor, alttan alttan fazla parayla satıyor. Çok parayla satıyor. İşte bu kara borsacılıktır. Mümin, Müslüman insan da böyle yapmaz. Fırsatçı olarak kendisini tanıtmaz. Fahiş fiyatlarla insanları mağdur etmez. Alışverişte fiyatları kızıştırmaz. Başkasının pazarlığını bozmaz. Hasılı dünya hırsına kapılıp da harama bulaşmaz. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Dürüst ve güvenilir tüccar, peygamberler, sıddıklar ve şehitlerle beraber olacak. Yani o makama ulaşmak istiyorsak doğru ve dürüst bir tüccar olmamız yeterli olacaktır. O halde geliniz. Fani olan bu alemde dünyalığımızı kazanırken ahiretimizi de düşünelim, onu unutmayalım. Boğazımızdan bir lokma dahi haram geçirmeyelim. Hanelerimiz ve sofralarımız helalle bereketlensin. Ahlakımız, davranışlarımız iktisat ve itidal, şükür ve kanaat olsun. Yani orta yollu olalım. Dünya malına karşı her zaman aç gözlü davranmayalım. Şükür ve kanaatkar olalım. Zira en büyük zenginlik mal çokluğuyla değildir. En büyük zenginlik kanaatkarlıktan oluşur. Kanaatkar olan insan her zaman zengindir. Değerli kardeşlerim, hutbemi de özünü İslam'ın evrensel ilkelerinden alan ahilik müessesesinin şu öğütleriyle bitiriyorum. Burada tabi bu sözlere geçmeden önce ahilik müessesinin ne olduğunu sizlere biraz açıklamak istiyorum. Ahilik, eh kelimesinden gelir, ahi yani kardeşlik, uhuvvet manasından gelir. Bu ahilik müessesesi yani ictima bir örgütlenmedir, bir teşkilattır, bir toplumdur. Ne zaman kurulmuştur? İşte bu Selçuklu ve Osmanlı zamanında Anadolu'da yaşayan halkın hem sanatıyla, hem ticaretiyle, hem ekonomi yönden onları yetiştiren hem de insanları ahlaki yönden de yetiştiren. Yani ne demek istiyor burada? Dini hem de ekonomi yönden insanları terbiye eden bir örgüt, terbiye eden bir teşkilattır. Ahilik müessesesi. İşte bu da Hacı Bektaş-ı Veli tarafından kurulmuştur. Ta ki Fatih Sultan Mehmet Han onun zamanına kadar da devam etmiştir. Peki bunun amacı neydi? Kurulmasının amacı işte dediğimiz gibi esnaf, yani bu çalışanlar, ticaret yapanlar, işte marangozculuk, ayakkabıcılık, kuyumculuk, gümüşçülük, el işleri gibi bu işlerde onların esnaf ile devlet arasındaki ilişkilerini düzenleyen, onları kontrol eden, haksızlık var mı, tartıda bir eksiklik, bir işte yalan var mı diye onları her zaman kontrol altında tutan bir örgütlenme. Değerli kardeşlerim. Bu kadar bunları söyledikten sonra ahilik müessesesinin yani hayır üzere kurulduğu, kimi zaman siyasi olarak da ön planda olduğu, siyasi olarak, askeri olarak da devlete destek verdiği bir gruptu. Duymuşsunuzdur, Osman Gazi Osmanlı'yı kuran o kişi, o bizim atamız, işte Şeyh Edebali'nin kızı ile evlenmiştir. Şeyh Edebali kimdi? Ahilik müessesesinin işte başındaki şeyhiydi o zamanki. İşte yani buradan ne anlıyoruz? Hem Selçuklu hem de Osmanlı zamanında iç içeydi ahilik müessesesiyle devlet işleri. Hep onları yönlendirir, onlara yardımcı olur, siyasi, askeri, ekonomi yönden onlara destek verirdi. İşte böyle bir müessese bizlere neyi tavsiye ediyor değerli kardeşlerim? Diyorlar ki eline, diline, beline sahip ol. Beline derken yani zina yapma, namusunla, şerefinle yaşa. Helalinle yaşa. Kapını, kalbini, alnını açık tut. Her daim misafire kapın açık olsun. Kalbin temiz olsun. Alnına leke sürdürme. Her zaman insanlar seni temiz bilsin, güvenilir bilsin. Eşine, işine, aşına özen göster, ihtimam göster, önem göster. Harama bakma, haram yeme, haram içme, yanlış ölçme, eksik tartma, dünya malına tamah etme. Yani dünya malına karşı açgözlü olma, kanaatkar ol. Kuvvetli iken affetmesini, hiddetli yani öfkeli ve kızgın, sinirli iken de yumuşamasını bil. İşte böyle bir kurumun bizlere tavsiyesi budur değerli kardeşlerim. Rabbim inşallah bu ilkelere en güzeliyle uyan bizleri kullarından eylesin. İlk önce Rabbimize iyi bir kul, insanlar nezdinde de iyi bir insan olmayı bizlere nasip eylesin inşallah.